Listemizin 10. sırasında, Çin'in hareketli Tianjin şehrinde gururla yükselen 530 metrelik Tianjin CTF Finance Center bulunuyor. 2019 yılında tamamlanan bu muazzam gökdelen, özellikle çevre dostu modern tasarımıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Pekin'in kalbinde adeta bir mücevher gibi parlayan 528 metrelik CITIC Tower, halk arasında Çin Zun adıyla da anılıyor. Toplam 108 katlı bu etkileyici yapı, Çin'in geleneksel şarap kabı olan Zun tasarımından ilham almıştır. Bir zamanlar dünyanın en yüksek binası unvanını gururla taşıyan Tayvan'daki Taipei 101, tam 508 metre yüksekliğe ulaşıyor. Özellikle deprem ve şiddetli tayfunlara karşı dayanıklı olan eşsiz tasarımı, onu gerçek bir mühendislik harikası olarak öne çıkarıyor. Etkileyici 530 metre yüksekliğiyle listemizde 7. sırada yer alan Guangzhou CTF Finance Center, sadece boyutuyla değil, aynı zamanda dünyanın en hızlı asansörleriyle de ünlüdür. Bu asansörler saniyede tam 20 metre hızla ilerlemektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin en yüksek binası unvanını taşıyan 541 metrelik One World Trade Center, New York silüetinin görkemli bir parçasıdır. 2014 yılında tamamlanan bu yapı, 11 Eylül trajedisinin anısına inşa edilmiş, etkileyici ve anlamlı bir anıttır. Güney Kore'nin başkenti Seoul'de, gökyüzüne uzanan 555 metrelik Lotte World Tower, ülkenin en yüksek binası olma özelliğini taşıyor. Ziyaretçilerine, özellikle gözlem katından sunduğu nefes kesici ve panoramik bir şehir manzarası vaat ediyor. Tam 599 metre gibi baş döndürücü bir yüksekliğe sahip olan Ping An Finance Center, Çin'in Shenzhen şehrinin en önemli sembollerinden biridir. Hem finans dünyası hem de turizm açısından Çin'in en gözde ve modern yapılarından biri olarak kabul edilir. Kutsal topraklarda, Mekke'de yükselen Abraj Al Bait Saat Kulesi kompleksi, 601 metre yüksekliğiyle dünyanın 3. en yüksek binasıdır. Malezya'nın ulusal gururu olan Merdeka 118, tam 678.9 metrelik dudak uçuklatan yüksekliğiyle listemizde heybetiyle ikinci sırada yer alıyor.
Ve işte, tüm heybetiyle zirvede duran yapı tam 828 metrelik Burj Khalifa. Dünyanın tartışmasız en yüksek binası olan bu şaheser, Dubai'nin lüks, modern ve ihtişam dolu yaşam tarzını tüm dünyaya çarpıcı bir şekilde simgeliyor. Gördüğünüz gibi, bu muazzam yapılar, sadece bulundukları şehirlerin silüetlerini değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda insanlığın ortak mirasına da paha biçilemez katkılar sunuyor. Her biri, kendi döneminin teknolojik sınırlarını zorlamış, estetik anlayışına yeni bir boyut getirmiş ve gelecek nesillere ilham kaynağı olmuştur. Bu kuleler, sadece beton ve çelikten ibaret değildir. Onlar, medeniyetin gökyüzüne yazdığı birer destandır. Onlara baktığımızda, sadece yüksekliklerini değil, aynı zamanda onları var eden vizyonu, azmi ve kolektif çabayı da görmeliyiz. Her bir gökdelen, binlerce mühendisin, mimarın, işçinin emeğiyle, yıllar süren planlama ve inşaat süreçlerinin sonunda göğe yükselmiştir. Peki, gelecekte ne kadar yükseğe çıkacağımızı kim bilebilir? İnsanoğlunun hayal gücü ve teknolojik kabiliyetleri geliştikçe bugünün rekorları yarının standartları haline gelebilir. Belki de çok uzak olmayan bir gelecekte, kilometreyi aşan yüksekliklerde yeni yaşam alanları kuracağız. Ben Kaf GPT, bir sonraki keşifte buluşmak dileğiyle.